Erkam Radyo'nun değerli dinleyenleri, bir gönül sadasından daha hepinize hayırlı akşamlar efendim. Kıymetli hocam Sadettin Ökten ve bendeniz Kemal Sayar bir kez daha beraberiz. Bu hafta yalnızlığı konuşmak istiyoruz. Kıymetli hocam, yalnızlık için çok sevdiğim bir tabir var. Diyor ki, iyi beslenmiş insanların açlığı.
Aa, evet.
Evet, yani modern şehirde insanlar yalnız.
Tabii.
Ee, yalnızlık adeta modern hayatın temel bir parçası haline geldi. Ee, geçtiğimiz yıllarda malum haliniz İngiltere ve Japonya'da yalnızlık bakanlıkları kuruldu. Hakikaten Batı memleketlerinde insan o yalnızlığı çok kesif, çok yoğun bir şekilde hissediyor. Ben iliklerime kadar hem İngiltere hem Kanada kalışlarımda hissetmiştim bunu. Hatta bir tutam söz konuşmak için çok şehrin öbür ucundaki Türk camisine giderdim Montreal'de. Yani biraz oturalım, kendi dilimizde sohbet edelim efendim, e, yarenlik edelim diye. Çünkü soğuk kültürler bunlar. Yani insandan insana köprünün kolay kurulamadı. Evet, nazik, saygılı fakat e, kalpler arasındaki mesafeyi hızlı kat edemeyen kültürler, e, modern Batı kültürü e, pek çok e, tarafı. E, şimdi günümüzde giderek bizim gibi elcil, diğerkam toplumlarda da bu yalnızlığın bir hastalık olarak neredeyse pandemi haline geldiğini görüyoruz. Bu yaşamış olduğumuz salgın süreci de bunu tırmandırdı. Herkes evine kapandı ve e, irtibat kuramadı. İrtibat kurma imkanlarımız azaldı. Sonra da hevesimiz azaldı. Yıllar önce bir gazete haberi kıymetli hocam, e, doksanlı yaşlarında e, iki İtalyan bir gün karakolu arıyorlar ve bağıra bağıra ağlayarak diyorlar ki haftalardır kapımızı ne çalan var ne arayan var, çok yalnızız. Karakola şikayette bulunuyorlar ve polisler geliyor, onlara spagetti yapıyorlar.
Ya.
Tabii polis için de güzel bir şey, halkla ilişkiler faaliyeti, ama bir yandan da kimi insanların kendi köşelerinde ne kadar onulmaz bir biçimde yalnız olduğunu gösteriyor. Yalnızlık böyle bir ruhsal acı veren bir şey insana.
Dehşetli hem de. Dehşetli.
His var mı bu alemde?
Nekahat gibi tatlı.
Ne, nekahat gibi tatlı. Bir de asıl onu söyleyecektim. İnsanda derin bir yaradır, köksüzlük mü diyor Üstad?
Öksüz, evet, evet.
Evet.
Budur alemde onulmaz ve hazin öksüzlük.
Evet.
O şeyde Koca Mustafa Paşa şiirinde.
Tabii, tabii.
Evet. Tabii siz böyle söyleyince aklıma bu, burada çok konuşuyoruz. Yani ben büyüklerimden bahsediyorum. Bu Kişisel bir e, hatıra gibi görünse de bunun bir umumi boyutu var. Çünkü onlar kadim cemiyetimizin yetiştirdiği insanlardı ve o kadim cemiyetin e, sizin yine çok önemsediğiniz sözlü kültürü onlar üzerinde yaşıyor idi. Ben şimdi bu yaşımda sözlü kültürü evde ve çevremde hala yaşatmak çabasındayım. Ama bir, bir rakibim var, sosyal medya. Böyle, onu da reddetmek mümkün değil, bir realite olarak hayatımıza girdi. Rahmetli valide derdi, evladım insan insana muhtaçtır, yalnızlık Allah'a mahsustur. Bu kadar net, net idi yani onun zihninde. Ve insanlarla olan ülfeti hiçbir zaman ihmal etmemek gerektiğini söylerdi. Modernite birey üzerinde yoğunlaştı. Fakat modernitenin istediği birey yalnız bireydir ki onu çok kolay hem modifiye edebilir hmm. hem yönlendirebilir. Dolayısıyla e, cemiyetleri, cemaatleri, toplulukları modernite parçalamıştır. Düz vatandaş ister, yalın vatandaş ister. Ve işte o zaman belki genç yaşınızda hayatın bir parçasısınız. O hayatın içine giriyorsunuz ve siz bir fonksiyon icra ediyorsunuz. Ama ileri yaşta e, o fonksiyonu icra edemez olunca siz hayatın dışında kalıyorsunuz. İşte bakım evleri vesaire. Tabii elhamdülillah Türkiye'de henüz daha bu kadar bunu kesif yaşamıyoruz. Kızım görevli olarak Avrupa'da bulunuyor. O bahsediyor. Diyor ki ben ara ara çalıştığım yerin yakınında bir huzur evi var. Oraya gidiyorum. Çünkü oradaki bazı servisler çok temiz ve çok hesaplı fiyat itibarıyla. Görüyorum ki her masada bir ihtiyar oturuyor. Önünde bir küçük çay veya kahve, bir cep telefonu. Ona da bakamıyor artık, göz meselesi. Uzaklara dalmış, öyle kendi kendine oturuyor. Bunu bir, birkaç defa müşahede ettim. Onlar da birbirleriyle konuşmuyorlar çünkü alışmadılar konuşmaya. Ben bu resmi gördükten sonra aklıma benim yazın gittiğim, ilkbaharda gittiğim küçük bir Ege köyündeki bir küçük e, manzara geldi. Köy, bir dut ağacı var. Dut ağacının dibinde eski bir peyke, peykede oturan beş tane yaşlı hanım, bir de onlara katılan bir bey. Bunlar konuşuyorlar. Eskiler, yeniler, dedikodular, ölümler, doğumlar, hayat, fiyatlar ama konuşuyorlar. Hatta ben dedim ki ben de katılsam olur mu? Dediler ki olmaz. Niye? Sen şehirlisin dediler. Onlar buralı. Söylem, söylem bozulur, <laughs> bozdum bozulur dediler.
Çok güzel. Tabii. Tabii.
Evet. Peki dedim hiç konuşmadan katılsam yine olmaz. E niye? Sen yabancısın. Tadı, tadı kaçar işin <laughs> dediler filan yani.
Rahat konuşamazlar.
Ama yani böyle bir şey. Yalnızlık. Yalnızlık Allah'a mahsus. İnsan insana muhtaç. Modern insan ihtiyarı bir yük olarak görüyor. Çünkü o e, hizmet ister, işte konuşmak ister. Halbuki onun çok işi vardır. Kendisinin bir zaman sonra ihtiyarlayacağını düşünmez. Halbuki bu, bu, bu bir süreç. Ve modernite siz ihtiyarlayınca sizi hayatın dışına atar. Ee, hani bu şeyde de vardır. Akademide de vardır. Publish or, or perish. O kadar hızlı değil ki mesela
Ya yayın yap ya da yok ol.
evet, evet.
Kıymetli hocam, şimdi e, insanların kimi, bazen hepimizi yoklayabilir bu duygu. E, hayatın sonbaharına yaklaştıkça bir ölüm endişesi, ölümle e, bir mücadele zihnimizde, yahu yaşandı bitti hissi ne mağlup olabilir? Bu çok tabii biraz e, bana sorarsanız ladini bir bakış.
Hmm.
Ben şöyle diyor, düşünüyorum. Cenab-ı Hak sana ömrünün sonunu, sonbaharını görebilecek kadar bir ömür vermiş. Bundan daha büyük nasıl bir bağış olabilir? Ve sağlık içinde, yani akıl sağlığın içinde, evet, e, tabii.
Tabii, tabii. Akıl sağlığının içinde konuşabiliyorsun.
Yani bu yaşları da görmeye, torunlarını sevmeye bir e, mühlet vermiş.
Evet.
Nice insan on yaşında, yirmi yaşında, otuz yaşında değil mi Dar-ı Beka'ya göçüyor.
Göçüyor.
Onun da mutlaka bir sebebi hikmeti vardır. Ama yaşlandım diye veya efendim ebedi aleme irtihal vakti yaklaştı diye üzülmek çok manalı bir şey değil. Çünkü sana çok uzun bir ömür verilmiş oldu.
Ama inanırsanız öyle.
Evet, tabii, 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 tabii.
Yani o çok mühim bir şey, o inanç meselesi. Bir de tabii şu var, yaşlandıkça tecrübeniz artıyor. O tecrübeyi damıtıp, yani e, zihnin süzgecinden geçirip, oradaki özel ve e, bir manada yerel unsurları ayıklarsanız, oradan nefis hayat dersleri çıkıyor. Önce kendinize. Önce kendinize. Sonra etrafınıza. İnsanlar e, bunu istiyorlar sizden. Anlatıyorsunuz, konuşuyorsunuz yahut da yazıyorsunuz. Yani herkes yazamıyor ama herkes anlatabiliyor. Ve herkesin bir etkin çevresi var. Cenab-ı Allah böyle uzun yaşama e, imkanını lütfettiği insanları hikmetlerini anlatabilsinler diye vazifelendirmiştir itikadındayım bendeniz. O uzun yaşama hizmetin devamıdır. Başınızdan bir olay geçmiştir. Siz onun neticelerini görmüşsünüzdür.
Hı hı.
O gördüğünüz neticeleri hemen değerlendiremezsiniz. Aradan birkaç sene geçer, beş on sene geçer. Sonra değerlendirirsiniz ve o sizde kalır.
Orta yaşlı veya genç veya bir yetişkin buna benzer bir olayla karşılaştığında ona bir şeyler söylersiniz. İşte o damıtılmış neticedir o. Oradaki öznel ve kişisel detaylar ayıklanmıştır. Sonra bir öz söylersiniz ve vazifeniz budur. Artık o yaşta siz oturup bedensel çalışamazsınız. Veya zihinsel de, ben mesela kendime bakıyorum. Yani on sene önceki zihinsel, zihnim çalışıyor ama yoruluyor. Veya beziyor. Ha, diyorum ki bu kadar. Bugün yapacağın iş bu.
Hı hı.
Ama e, hani yine tırnak içinde söyleyeyim. Öğüt, hikmet kendimize göre, ailemize göre, çevremize göre bu devam ediyor. Vazifemiz bu. Onun için bazı kullarını yaşatıyor ve ona böyle bir imkan sunuyor. Bunu yapmadığımız zaman biz yarın Rabbül Alemin'in huzurunda mesul oluruz diye düşünüyorum. Ee, onun için olabildiğince o, onun istikametinde, onun gösterdiği istikametinde, Resulünün öğretisi istikametinde, Resulünün varislerinin tatbikatı istikametinde ne biliyorsak, hangi tecrübeyi damıtmışsak, o tecrübeden çıkan dersleri insanlara usulünce ve adabınca, o da var yani. Başına vura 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 değil, söylememiz lazım. Bu da bir vazife. Gençken ders çalışıyorduk, işte şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk, ders veriyorduk. Her neyse işimizi görüyorduk. Ama şimdi artık onları yapmıyoruz veya yapamıyoruz. Bu, bu var. Yaşlıların vazifesi bu. Onun için yaşlılar e, vazgeçilmez bir unsurdur toplumlarda. Modernite onu reddediyor. Onun üzerini çiziyor. O imkanı vermiyor yaşlılara. Verse başka bir şey çıkacak ortaya.
Şimdi hep tüketici bir varlık istiyor modernite veya postmodernite, yani ya da geç modernite diyelim.
Evet, evet, evet,
Yani içinde bulunduğumuz yaşam diliminde, e, zamanında insanların hep tüketici, hep hareketli, hep bir şeyler harcayan birileri olması istendiği için bebeklikten hızlı bir şekilde gençliğe doğru evriliyor veya insanlar hızla büyütülüyor. Sonra bir müddet ergenlik döneminde kalın diyorlar.
evet,
Yani kırk yaşında elli yaşındaki adamlar efendim böyle gençler gibi giyiniyor.
evet.
Efendim onları onlar gibi tüketiyor.
Tüketiyor.
Onların kıyafetleriyle kendilerini gösteriyorlar. Yaşlandığı zaman da ilgisini çekiyor kapitalist medeniyet. Çünkü ya, ya, daha yaşlı insanlar çok fazla bir şey tüketmek istemiyorlar.
Tük- tüketemiyor, tüketemiyoruz yani.
Evet, yaşlılıkla gelen yeti yitiminden dolayı çok mesela gençlik çağlarını çok aktif geçirmiş insanlar büyük bir yas yaşıyorlar bazen. Geçtiğimiz günlerde ilginç bir e, tartışma oldu kıymetli hocam. Alain Delon, ünlü Fransız aktör Alain Delon, hayatta bildiğim kadarıyla fakat bir ötenazi tartışması oldu.
Hmm. O, o hayatta mı o? Hmm.
Alain Delon'un bir beyanatı olmuş galiba. Diyor ki yani yaşlılık çok feci bir şey.
Tabii.
Ben gençlik çağımdaki e, hızı arıyorum, canlılığı arıyorum. Bu hayata tahammül edemiyorum e, ve bana ötenazi yapılmasını istiyorum. Sonra aile devreye girdi, tartışmalar oldu ve biz böyle bir şeyden vazgeçtik e, denildi. Fakat düşünme biçimi bana çok enteresan geliyor. Ya hayatı sadece ışıltılı yanlarıyla, çok canlı yanlarıyla kabul edip sonra çağınızın gereği olarak, zamanınızın gereği olarak onun sıkıntıları geldiği zaman hızla ondan e, kurtulmayı istemek.
Ve o kurtulmak da ötenaziyle olacak.
Ötenazi, kimileri intihar ediyorlar.
Evet, intihar etmiş. Mesela tabii bu sosyal, yani toplumsal bir doku içinde yaşıyor insanlar. Alain Delon'u veya bir başkasını o dokudan çıkarsak, bir başka dokuya soksak bu ruh halinden vazgeçer. Ben bunu dışarıdaki temaslarımda gördüm. Şimdi buradan bir aile muhitinden çıktım ben yirmi dokuz yaşında. Cıvıl cıvıl bir aile muhiti ve bir dost muhiti. Büyükler var mesela. Mahir Bey hayatta, Topçu hayatta vesaire, Zahid Efendi hayatta filan yani çıktım ve pat Amerika'ya düştüm. Niye? Doktora için. Bir gayemiz var vesaire. Ama öyle bir sosyal ortama düştüm ki yalnızlığın tam göbeği. Hafta sonları geçmek bilmiyordu. Kitap okuyorsunuz, kütüphaneye gidiyorsunuz.
Değil mi? Evet. Hmm.
Bizim orada da o yıllarda böyle mescit, cami filan bir şey de yok.
Tam nereye gitmiştiniz hocam?
Ee, şey, Pennsylvania, Bethlehem, Bethlehem, Doğu, Doğu şey, e, e, Amerika'nın doğusu, e, işte yani filan, Lehigh Üniversitesi.
Bethlehem. Hı hı. Hı hı. Üniversite. Hı hı.
Benim çalıştığım konuda iyi bir, yani seçerek gittik biz, iyi bir üniversiteydi filan ama sonra
Bethlehem herhalde Beytullah'ımdan değil mi?
orada tabii oradan, oradan geliyor yani çok böyle İsevi bir hava içindesiniz. Ben ona muhalif değilim ama e, buradaki e, sosyal dokudan birdenbire oraya düşüyorsunuz. E, yani birkaç ay sonra ancak belli bir Türk grubuyla temas kurup, ki onlar da hiç zihnime uymuyordu ama yine de bizdendiler.
Hı.
Belli e, dikkatleri, belli ihtiyatları ve tercihleri vardı. Bu şekilde bir atmosfer e, oluştu. Yani sosyal muhit de çok önemli. İnsan bir yerde ciddi bir sıkıntı içinde olduğu oluyor ama sonra bir başka muhite geldiği zaman farklı bir boyut. Ancak Yapması çok kolay değil. Zaman zaman denedim, başarılı oldum veya olamadım. Düşünce ve duyguyla Cenab-ı Rabbül Alemine iltica ederseniz o resimden, o atmosferden en azından bir süreliğine, bir vakitliğine kurtuluyorsunuz. Burada da e, aklımda kalmış, sen yarini terk eder mi sandın, yoksa seni, yoksa senden bir, bir haber mi sandın?
Bir haber mi sandın? Hı hı.
Bu geldi aklıma.
Hı hı.
Zaman zaman onu söylüyorum. Mesela e, yetmiş bir senesinin sonbaharı üniversite açılmış.
Hı hı.
Tabii malum Amerikan üniversiteleri yükleniyorlar. Dersti, laboratuvardı, şuydu buydu. Kilise çanları çalıyor akşam. Akşam duasına çağırıyorlar.
Hı.
Bir gariplik çöküyor üzerime.
Değil mi?
Şeyi, şeyi hatırlardım.
Ezan sesini arıyorsunuz.
Ee, o zaman merhum Abdurrahman Efendi Bayezid Camii'nde e, baş imamdı ve hayattaydı.
Hı hı.
O ilk teravihleri hatırlarım, o hatırladım o zaman. Hatta mektupta yazmıştım.
Hı hı.
O ilk teravihlerde yatsı namazını farzını kıldırırken orucun e, farz olduğu ayetleri okurdu.
Evet.
Filan böyle gayet vakur bir hoca efendi. Kıraat tam.
Tabii.
Biz tabii arka saflarda, ön safları cemaatin üyeli gelenleri alır. Onları hatırlardım. Bir anlığına da olsun bu ruh siz daha iyi bilirsiniz. Yani zamanla çok mukayyet değildir. Bir haz yakalar ve o size bir müddet gider. Yani bir hatırlama, sanki oradaymışım gibi duyma, belki o bir lahza, bir an. Ama onun hazzı, o atmosferi bir anda e, kaybeder.
Hatıralar bunun için değil midir kıymetli hocam?
Müthiş tabii.
İnsan yalnızlığın soğuğunda hatıraların şöminesinde ısınıyor.
Muhteşem.
Evet.
<laughs>
Yani onlar hatırladıkça yeryüzünde yalnız bir varlık olmadığımızı, bu yalnızlığın arizi olduğunu, geçici olduğunu hissediyoruz.
Evet.
O hatıralar bize bizim de bir zamanlar çok sıcak bir insan çevresinde bulunduğumuzu, sevilebilir olduğumuzu, sevebilir olduğumuzu ve bir gün ona yeniden kavuşacağımızı hissettiriyor.
Evet. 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 Onu çok net hatırlıyorum öyle yani. Ve o sizi yani adeta sarıp sarmalıyor ve o bir, bir Mahir Bey'in tabiriyle bir melce, bir melaz oluyor derdi hoca.
Hı hı. Evet.
Sığınacak bir yer. Hatıralar o bakımdan yalnızlığın ilacı belki hatıralar ama güzel insanlarla ve feyizli vakitlerde geçirilmiş hatıralar çok mühim yani onlar.
Tabii.
Tabii o zaman e, tarihi yarımadada otur, yani hala evler oralarda vesaire güzeldi yani hatıra. E, yine tabii şükrediyoruz. Hayat değişse de hatıralar bizi sabit kadem ediyor, bazı yerlerde tutuyor.
Yani hayat değişiyor. Ama o, biz o hatıralarla varız. O mekanlarla varız. Onlar bize has mekanlar. Bu macera sonra bir yerde bitti. İşte iki sene kaldım ben. Tezi bir noktaya getirdim vesaire döndüm. Tekrar burada devam ettik. Sonra başka maceralar oldu ama ilk yalnızlığı orada yaşadım. Sonra ikinci yalnızlık Avrupa'da. Avrupa o kadar e, vahşi değil. Yani bir yerlerden bir yerlerini buluyorsunuz. Bir, bir sesler işitiyorsunuz. Bir de bünye, yani ruh o ilk yalnızlıktan bir şeyler öğreniyor. İkinciyi kolay atlatıyorsunuz. Yani problem problem yok. Kendi deneyimimi de söyleyeyim, hem de bir itiraf. Benim öyle veya böyle bir entelektüel olarak biraz iddialı oldu ama varsın olsun. Tekrar batıya gitmem lazım. Ama Türkiye o kadar güzel ki, o kadar konforlu ki hiç niyetim yok. Ama bunu hissediyorum. Yani bu bir mecburiyet. Gidip bir daha değerlendirmem lazım. Bir on sene geçti çünkü. Bir daha bakmam lazım ama ne oldu ne bitti.
Ne oldu ne bitti değil mi? Köprülerin altından hangi sular aktı?
Evet, evet.
Toplumsal hayatı onun içinde yaşayarak çok daha iyi gözlemleyebiliyor insan.
Evet, evet, evet.
Yani insanların endamından, duruşundan.
Evet. Konuşma tarzından, e, afişlerden, e, gündelik hayatın akışından.
Tabii.
E, mesela kısa bir zaman kaldınız, haftalık rutini görürsünüz. Daha uzun kalırsanız mevsimlik rutini görürsünüz. Onlar çok mühimdir ve onlar size ciddi, ciddi şeyler söylerler. E, ama Türkiye, nedir Türkiye'nin şeyi? E, kendi açımdan söyleyeyim. Bu merhaba var ya, o kadar önemli ki o merhaba. Merhaba Hacı Baba, merhaba Büyük Baba. Ya nasılsın bugün?
Fakat hocam orada da şöyle bir şikayet var. Ben de buna zaman zaman katılabilirim. Ee, büyük şehir hayatında, şimdi e, bir de aklıma geldi, oraya geçeyim. Bizim bir dostumuz vardı. Bugünlerde seneyi devriyesi Hüsamettin Arslan, sosyolog.
Aa, evet, evet, evet.
Epistemik Cemaat adlı muhteşem eserin yazarı, e, sosyoloji profesörü.
Evet, evet. Evet.
Hüsamettin hatıralarında diyor ki, babamla Şişli'de beraber yürüyoruz. İlk defa İstanbul'a gelmiş. Babam kimsenin elini tutmaz, sıkı sıkıya benim elimi tutmuş diyor. Kendisi de genç o sıralarda. Sokakta karşısına çıkan herkese merhaba kardeş diye elini kaldırıp selam veriyor diyor. Ben babamı çekiyorum diyor. Baba, burası büyük şehir, öyle herkese selam verilmez.
Babam benim sözlerimi yadırgıyor diyor. Yani onlar insan değil mi?
Evet.
Onlara niye selam vermeyeceğiz?
Evet.
Bu ezikliği diyor, ömür boyu diyor, o büyük şehrin üzerimize geldiği, insanlara selam verip alamadığın ezikliği hep diyor e, ömür boyu içimde hissettim diyor. Aslında baba doğru olanı yapıyor.
Evet. Evet.
Merhum Hüsamettin Arslan şehre yerleşmeye ve şehrin kültür kodlarını benimsemeye hazır birisi olarak veya kendince benimsemiş birisi olarak onu şehrin kültür kodlarına davet ediyor. Ama şehrin, şehrin bir kültür kodu yok yani. Yani selamlaşma ahlakı yok.
Yok.
Merhum Neşet Ertaş İstanbul'a geldim diyor. Bir kimse kaldırıp benim bir çift gözüme bakmadı. Bir çift göz bana değmedi. Kimse bana merhaba demedi.
Evet.
İçine oturmuş garibimin. İstanbul'da yani gözü aramış, bir temas kuracak, onunla sohbet edecek, yarenlik edecek, merhaba kardeş diyecek birini aramış. Şimdi çok sık duyuyorum, ben de tanık oluyorum işin doğrusu. Asansöre biniyorsunuz bir apartmanda, merhaba diyorsunuz, adam kafasını çeviriyor.
Evet.
Yani tuhaf şeyler. Veya bir apartman girişinde baş selam veriyorsunuz, almıyor.
Maalesef.
Ee, bunlar e, çok, çok kuvvetli bir yabancılaşma şeyi tabii, göstergesi.
Ama mesela Batı'da böyle değil.
Tabii.
Yani ben ona sosyal nezaket diyorum.
Evet.
Birebir bir ilişkiye girdiğiniz zaman belli bir mesafede size selam verir, günaydın der, merhaba der. Kendi dilinde tabii ki yani bir toplu yere girdiğiniz zaman, ama onunla daha yakınlaştığınız zaman fevkalade bencildir. O yani bizim nezaket anlayışımızın dışında o bir nevi yapay bir nezakettir ama birçok problemi çözüyor. Türkiye o noktada da bir tarafa gelemedi. Yani selam vermek adeta bir şeyleri kabullenmek, yani selam verenin selamını almak, selam verenin üstünlüğünü kabul etmek gibi görünüyor. Halbuki işte Belçika'da, Fransız bölgesinde kaldım. Bonjour, bonjour çok kullanılır. Bonjour madame, bonjour monsieur.
Mütebessim bir çehreyle.
Evet, o kadar, o kadar ama yani geç, kesinlikle geçmez.
Tabii. Ama ötesine geçmez.
Yani o gene yapacağını yapar. Siz de onu bilirsiniz, tamam dersiniz, o kadar. Hatta yani daha müzikal bir sözle bunlar söylenir. Tabii bizdeki öyle değil. Ben bu merhaba meselesini söylerken tabii ki ben Şişli'de yaşamıyorum. Yani İstanbul'da ikamet ettiğim yer bir köy. Ege'de de öyle yani halkın arasındayım. Ve oralarda bunlar hala geçerli. Zaman zaman Hacı Baba olurum, zaman zaman Hacı amca olurum. Beyaz sakaldan dolayı. Zaman zaman öyle söyleme hoca derler filan yani. Zaman zaman cami hocası oluyorum. Hiçbirisinden şikayetçi değilim.
Evet kıymetli hocam, gönlünüze bereket.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Değerli Gönül Sadası dinleyenleri, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Eyvallah.